Herkese merhaba. Otokoç Fiat Antalya Satış Danışmanı Burcu ben. Bugün sizlerle birlikte özellikle yaz ayları için oldukça keyifli ve eğlenceli olan modellerimizden Fiat 500X Sport paketi inceleyeceğiz. Aracımız soft top özelliğine sahip, 1.3 motor, 150 beygir ve çift kavramalı otomatik şanzımanlıdır. Aracımızda 18 inç alaşımlı jantlar, özel sport logosu, aynı zamanda yan dikiz ayna ve kapı kolları üzerindeki gri titanyum detaylar oldukça dikkat çekmektedir. Ayrıca aracımızda özel titanyum kaplamalı 500 logosu ve buna ilaveten çift krom egzoz ucu bulunmaktadır. Aracımızın görsel detayları arasında spor koltuk tarzı ve 500 logolu özel titanyum kaplamalı torpidomuz da bulunmaktadır. Ayrıca tek dokunuşla Uconnect multimedya ekranı ile akıllı telefonunuza bağlanıp gözünüzü yoldan ayırmadan kolayca müzik dinleyebilir, haritanızı görüntüleyebilir ve kişilerinizi yönetebilirsiniz. Tarzına tarz katmak isteyen ve rahatlığından ödün vermek istemeyen tüm müşterilerimizi showroomlarımıza bekliyoruz. Görüşmek üzere.